Arkadaşlar herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra birlikteyiz. Malum korona sürecinden geçiyoruz. Sokağa çıkma yasakları falan ama el birliğiyle hepsinin üstesinden geleceğiz. Ben de bu süreç içinde size sürpriz araçlarla tekrar kavuşmaya devam edeceğim. Ee, yine Ford Taunus videolarımız da gelecek. Çünkü yoğun bir talep geldi Ford Taunus videosu için. Ekstra Honda Civic Type R kasa, yani E P iki, E P üç kasa dediğimiz bir araç aldım. O aracı da sizinle paylaşacağım. Şimdi bugün Opel Astra iki bin on beş model J kasayı inceleyeceğiz. Biz çok detaya girmeyeceğiz. Hani öğrenmek istediklerimize bir bilgi paylaşımı yapacağız. Bana ikinci elde bu aracı satarken de çok soru geldi. O sorular neler? Kronik sorunlar neler? Ee, bu araç alınır mı? Piyasası ne durumda? Onları konuşacağız daha çok. Şimdi bu aracı detaylı bir şekilde inceleyeceğiz sizlerle. Ee, bu süreç içinde ülkem adına herkese geçmiş olsun diyorum. El birliğiyle bu süreci atlatacağız. Şimdi videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, bugün dediğim gibi iki bin on beş model Opel Astra J kasayla birlikteyiz. Bu araç bir altı, on altı valf yüz on beş beygirlik bir araç, atmosferik motora sahip. Yani Ecotec dediğimiz motor, atmosferik motor. Bu aracın, yani bu motorun kronik sorunları neler? Genel olarak Opel'de sıkıntılar neler? Ya da alınır mı? Artıları neler? Eksileri neler? Bunları konuşacağız bugün. Bu aracın bir dört turbo modeli de var, yüz kırk beygirlik. Paketleri değişiyor. Bu inceleyeceğimiz araç Edition paket. Edition Plus, işte Design paket, Elite paket diye geçiyor. Ama tabii bizim halkımızda eğer sunroof varsa, deri koltuk ya da navigasyon varsa fulldür. Biz o paket detaylarına çok girmeyeceğiz. Alınır mı alınmaz mı onu tartışacağız bugün. Bu araç C segment bir araç. Ee, rakipleri neler? Volkswagen Golf, Leon F R, Peugeot üç yüz sekiz gibi araçlar.
Polo B segment sınıfta. Bu C segment. C segmentin avantajları şöyle, yani benim en büyük gördüğüm avantaj en base paketinde, yani boş paketinde bile dört cam otomatik geliyor arkadaşlar. Arka kollar şey çevirmeli değil. Bu araç güvenlikli bir araç, C sınıf bir araç ve geniş bir araç. Yani şöyle bir şey, kadın kullanıcılara hitap edebilir. Arkaya bebek koltuğu gayet rahat sığabilir. Bu aracın bagaj hacmine de gel bakalım. Şu anda günlük kullanımda olan bir araç, biraz bagaj dağınık olabilir. Bu aracın bagaj hacmi üç yüz yetmiş litre. Şu anda gayet de kullanımlı, hatta kullanılan anı çekelim. Daha iyi. üç yüz yetmiş litre bagaj hacmi var. İçi de gayet geniş. Benim gördüğüm dezavantaj şu. Arka tarafa geçtiğimiz zaman, yani C segment içi geniş, ferah bir araç ama şu sütun olarak gördüğümüz zaman, sen diğer taraftan gel istersen. Ben sana açayım Yakup'cum.
Tabii ki de.
Şimdi oturduğumuz zaman, özellikle ben sedanına da bindim bu aracın. Oturduğumuz zaman benim boyum bir yetmiş beş. Onu ölçtürdüm, tescilledim yani. Eskiden bir yetmiş yedi falan diyordum da bir yetmiş beşmiş. Şimdi oturduk, içi ferah, tamam çok güzel ama döndüğümüz zaman bu sütun direkt gözümüzün önüne geliyor. O beni rahatsız etti yani, bu benim kendi şahsi fikrim. Bu araç bir altı atmosferik motor, beş ileri manuel şanzıman. İsterseniz tork konvertörlü otomatik şanzıman tercihi de var, özellikle kadın kullanıcılar için. Şimdi manuel e, kullanmak çok zevkli ama otomatik ayrı bir konfor. Bu araçta C segment ve yakışıklı bir araç. Aslında modifiye falan da yakışıyor bu araca. İşte Eibach yaylar, O P C jantlar falan inceden böyle şey yaptığınız zaman gayet göze hitap eden bir araç. Gerçekten de çok modifiye edilen bir araç bu. Dediğim gibi standart donanımlar var. Multimedyada Bluetooth bağlantı sistemi yok ama A U X girişi var. Manuel klimamız var. Dediğim gibi genel standart özellikleri olan bir araç bu. Çekişine bakacağız ama şimdi bir kronik sorunlara bakalım. Kronik sorunları neler? Bana ikinci elde satarken bu araçtan satıyorduk. Ee, en çok gelen soruları sizinle paylaşayım. L P G varsa, atmosferik motordan bahsediyorum. Özellikle L P G varsa tekleme problemi var. Çelik subaba döndü mü sorusu geliyor özellikle. Şimdi iki bin yılından önce Opel'lerde çelik subap kullanılıyordu. iki bin yılından sonra normal subaba döndü. Şimdi bu araca L P G bağlantısı yapıldığı zaman tekleme problemi çıkıyor arkadaşlar. Yani araç tekliyor. Çok önemli büyük bir problem değil ama gerçekten konforu etkileyen, rahatsız eden bir problem. Şimdi gidiyoruz işte sanayilere ya da özel servislere, ustalara, yetkili bayiye gidiyorsunuz. İşte bujiler değişiyor, L P G bakımı yapılıyor, versus versus ama bir çözümü yok. Bunun direkt arkadaşlar çözümü çelik subaba döndürme. L P G'de çelik subaba döndürdüğünüz zaman herhangi bir problemle karşılaşmazsınız. Kronikler nelerdir? Tork konvertörlü otomatik şanzımanda e, zamanla dişler aşındığı için bir ses yapıyor. Çok e, erken kilometrelerde bu sesi yapıyor. Özellikle alırken zaten ekspertize sokuyorsunuz aracı ama özellikle aldırırken bu şanzımana, otomatik şanzıman seslerine bir baktırın derim.
İşte egzantrik problemleri var bu araçta. Onun haricinde ama en çok karşılaşılan dediğim gibi subap problemi, tekleme problemi. O tekleme problemi de çelik subaba çevrilip dönüştürülebiliyor. Şimdi Opel'in artıları neler? Opel'in avantajı, özellikle J kasa için konuşayım. Çok satılan bir araç arkadaşlar. Gerçekten bu halk dilinde çeyrek altın dediğimiz bir araç. Honda Civic, Toyota Corolla gibi, Ford Focus gibi gerçekten bu aracın da değeri inanılmaz. Ve istediğiniz anda satabilirsiniz. Performansı, çekişi güzel olan, iyi olan bir araç bu. Ama dezavantajı şu arkadaşlar. Bu araç ağır bir araç. Yani hatchback bin üç yüz kilo civarında, sedanı bin beş yüz kilo civarında. Rakiplerine göre gerçekten ağır kalan bir araç. Yani oturduğunuz zaman bir dört turbo motor ya da dizel ya da atmosferik motora o gücü hissetmek istiyorsunuz ama o gücü size yansıtamıyor. Ve bu maalesef ki size yakıt olarak dönüyor. Yani benzin eğer L P G yoksa, atmosferik motordan bahsediyorum, elli altmış kuruş rahat yakan bir araç arkadaşlar. Ama L P G taktığınız zaman uzun yolda yirmi yedi yirmi sekiz kuruş, şehir içinde de otuz otuz beş kuruş civarında yakıyor. Gayet iyi bir yakıt değeri var arkadaşlar L P G'de. Bütün araçların zaten o tarzda bir yakıt değeri var. Bu aracın güvenlik konusuna gelirsek N C A P, Euro N C A P kaza testlerinde beş yıldızı var arkadaşlar. iki bin dokuz yılında yapılan N C A P'te şu anda kurallar değişti ama bu araç gayet güvenlikli bir araç. Özellikle başlangıç paketinde bile altı airbag var arkadaşlar. Bu bence çok büyük bir artı. altı airbag olması gayet güvenlikli sağlıyor bu aracı. Yani güvenlik sağlıyor ve konforu da dediğim gibi ekstra ekstra söylüyorum. Gayet de konforlu bir araç. on yedi inç çelik jant geliyor. Bu araçlar, <laughs> bu aracın üstündeki kapak, yani çelik jant görünümlü kapak. Bunu ilk ben Ford Focus'ta denk gelmiştim. iki bin on Trend paketinde denk gelmiştim. Şimdi çıktım arabanın yanından, böyle ayağım çarptı yanlışlıkla ama tak diye bir ses geldi. Dedim çelik janttan bu nasıl gelir ya? Çünkü çelik jant gibi duruyor. Sonra bakınca, araştırınca gördüm ki saç jantı kesip şey yapıyorlar. Plastik görünüm yapıyorlar. Bu da bence yani ekonomi olarak, ekonomi şeyi olarak güzel, akıllıca bir yöntem. Bu hoşuma gitti benim. Şimdi aracın içine geçeceğiz arkadaşlar. Bir yola çıkacağız. E, gidişini çekişini göreceğiz. Şu anda Diyarbakır Silvan bölgesindeyiz. Neden buradayız <laughs> derseniz e, öyle olması gerekiyor. Şu anda bir Silvan turu yapacağız sizlerle. Hem aracın bir çekişine bakalım. Biraz daha sohbet edelim, bilgi paylaşımı yapalım. Ondan sonra videomuzu bitirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aracın içine geçtik. Şimdi bir gidişine çekişine bakacağız. Bu araçta ekstra bir e, kronik sorun da silecek su deposunun sürekli boş olduğunu gösteriyor. O da sensörle alakalı. Hem bugün bir Diyarbakır Silvan turu da yapacağız. Yakup bir çek bakalım Diyarbakır Silvan. Burası aslında güzel bir bölge. Evet arkadaşlar, şu anda üçüncü vitesteyiz. Şimdi üçüncü viteste bir gaza bastım ben. Şu anda araç hızlanıyor.
Gayet de torku yeterli. Ben zaten atmosferik motoru çok seven bir insanım. Özellikle manuel şanzımanı da. Şu anda gayet, hatta biraz rampadayız şu anda. Gayet de güzel gidiyor. Hızlanması benim hoşuma gitti. O şeyi çok hissettirmiyor. Daha hani çok atak böyle şey değil ama bence çok yeterli. Özellikle sollamalarda, e, herhangi bir uzun yolda üzmeyecek bir performansa sahip araç. Evet arkadaşlar, bugün iki bin on beş model Opel Astra J kasa hatchback'i inceledik. Daha da dediğim gibi videolar gelecek. Şimdi ben Ford Taunus'a da ufak modifikasyonlar yapıyorum. Yurt dışından bazı parçalar getirdik. Öyle çok abartılı bir modifiye değil ama ufak tefek bir dokunuşlar yapacağız ve detay vereceğim o videoda. Çünkü detay alınır mı alınmaz mı çok isteyen, çok talep oldu. Dediğim gibi Honda Civic'i de inceleyeceğiz ve arada, e, sürpriz araçlar da gelebilir arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.